Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. Toplam on bin liralık bir kasamız var abi. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya, bol bol X'leri yakalamaya geldik. Sanki bir tık geç kaldık. on ikisi geçti. Pembeyi kaçırdık. on bir kırk dokuz. Güzel, fena değil. Hiç fena değil. Hadi başlıyoruz bakalım. Pembeden sonraki ele girdik. Bir cesaret oynayalım bakalım. bir on yedi. Şuradakini yaparsan okeyiz bu arada ya. üç el ben sana mavi öderim. Sıkıntı yok. Sen bana dördüncü el pembeyi ver yeter ki. Şimdi de verebilirsin bu arada. Dördüncü el dedim diye dördüncü el vermek zorunda değilsin sevgili kaptan ama vereceksin galiba, öyle bir delilikler peşindesin gene ama yakalayamıyorum. Yakalayamıyorum seni kaptan. Uç dayıcım, uç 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 uç. Ay, elim gitti böyle basa, basmaya var ya. Elim gitti vallahi. Vallahi elim gitti ama basamadık. sekiz bine düşürdün bizi kaptan. Umarım daha fazla bizi üzmezsin. Yapma be. Ne oldu ya pembelere kaptan? Allah Allah. Ay ay, bir doksan dokuz. Kötü kötü kötü. Gidişat iyi değil şu an. Yapma be.
üç mavi oldu gene. Yapıştır şimdi pembeyi bize be. Abi şu dörtleri beşleri sal ama artık. Şu dörtleri beşleri sal, kurtul. Sıyır kendini. Sıyır kendini ki uç. Uç git. Kanatlan. Allah Allah. Allah Allah. Yok, inat etti. Pembeleri vermiyor şimdi bize. Vallahi inat etti. Oh, bir tane de bir sıfır yapıştır oğlum. Yapıştır, suyundan da yapıştır. Hadi lan. Uç artık. Lütfen. Ay ben senin yapacağın işi de. Uçacağın rotayı da. Mavi rengini de. Oğlum hadi lan. dört bine düştük lan, yazık günah, hadi lan. Sen ciddi misin ya? Deneyeceğim gene. Deneyeceğim. üç binde dururum bu arada. üç binin altına düşmem. yedi bin zarar etmiş oluruz. Dururuz abi orada. Bir tane pembe istedik ya. Çok bir şey istemedik. Bir adet pembe. Çok değil. Bak gene dört atmış. Takıldı takıldı. Dörtlere takıldı. Geçemiyor dörtleri. üç binde duracağım. Son elim. Son kurşun. Oldu oldu olmadı. Canımız sağ olsun deyip yatıp uyuyacağız abi. Yapacak bir şey yok. Evet. Yatıp uyuma zamanı.
üç bin bırakacağım en azından arkadaşlar amorti, ama bugün oynamayacağım yani. Dediğim gibi yedi bin lira zararla duracağım. Yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. Şanssız bir oyun geçirdik. Bayağı kötü attı çünkü. O yüzden bugünlük böyle olsun diyelim. Sevgili dostlarım, oynadığım önerdiğim sitelerin linkini aşağı kısma, yorum kısmına sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.